Herkese yeniden merhabalar ve sevgili dördüncü sınıflar, uzun zaman sonra yine yeniden bir aradayız arkadaşlar. Hepiniz Yüzlük Sorular kanalına hoş geldiniz. Bugün hep beraber mükemmel bir şekilde doğal sayılar konusunun beceri temelli sorularını çözeceğiz. Mükemmel sorular sizleri bekliyor arkadaşlar. Lütfen soruları tekrar tekrar dinlemeyi, gerekirse durdurup dinlemeyi ve hatta çözümlerinizi benim çözümlerimle karşılaştırmayı unutmayın arkadaşlar. Matematik her zaman olduğu gibi çok keyifli, çok eğlenceli bir ders. O halde ne yapıyoruz? Kağıt kalemleri hazırlıyoruz. Hazırsanız hemen başlıyoruz. Haydi bakalım ilk sorumuza bir bakalım. Bakın dört, beş, altı basamaklı doğal sayılarla başladı bu yıl sizlerin doğal sayılarla olan serüveniniz. Dolayısıyla hepinizin artık dört, beş, altı basamaklı sayıları kolay kolay yazabilmeniz, okuyabilmeniz, bölüklerine, basamaklarına parçalayabilmeniz gerekiyor. Bu soru sizlere bunun için hazırlandı diyorum. Hemen başlayalım. Öğretmen tahtaya yandaki sayı panosunu yansıtıyor ve çocuklar, her öğrenci kutulardan birindeki sayının okunuşunu yazsın. Doğru yazanlara birer fidan hediye edilecek ve okul bahçesine kendi adını taşıyan fidanı dikecektir. Harika. Maalesef yanlış yapan öğrenci veya öğrenciler fidan dikemeyeceklerdir demiş. O halde bugünün ilk gülümseten sorusu gelsin mi? Haydi bakalım, kimler fidan diktiler? Evet, soralım. Kimler fidan diktiler? Yazsınlar bakalım bize yorumlarda bu çevre severler. Evet, hemen şimdi birlikte sayılara bakalım o zaman. Birinci sayımıza baktığımızda hemen sağdan şöyle üçerli gruplara ayıralım. yüz bir bin yüz bir diyeceğiz. Serra'ya bakıyoruz birinci kutuya yüz bir bin yüz bir demiş. Aferin. yüz bir bin yüz bir. Kontrol ediyorum. Doğru. Hemen ikinci kutuyla devam edelim. Sağdan üçerli gruplara ayırdık. yüz bin bir. yüz bin bir. Kontrol edelim. İkinci kutu Berna. yüz bin, yüz bin bir. Tamam, harika. Sen de doğru yapmışsın Berna. Taha ile devam ediyoruz. Sağdan yine üçerli ayırdık. yüz bir bin bir. yüz bir bin bir. Ama bu yüz bin bir demiş. yüz bin bir demiş. Yani Berna'nın sayısını okumuş ama ne olmalıydı? yüz bir bin olmalıydı değil mi? yüz bir bin bir olmalıydı. Maalesef Taha'cığım fidan dikme hakkını kaybettin şimdilik. Murat dördüncü kutuya bakalım ne diyecek? Hemen sağdan üçerle ayırıyorum. dokuz yüz bin dokuz. dokuz yüz bin dokuz. dokuz bin dokuz mu? dokuz bin, dokuz bin dokuz. Maalesef Murat'cığım bu dört basamaklı ama sana verilen sayı altı basamaklı. dokuz yüz bin dokuz yüz bin dokuz olmalı idi. Murat da maalesef bugünlü, e, bugünkü fidan dikme etkinliğine katılamıyor. Kerem'e baktığımız zaman dokuz yüz dokuz bin dokuz yüz dokuz. dokuz yüz dokuz bin dokuz yüz dokuz. Aferin Kerem. Zor da bir sayı. Hemen sonuncusuyla dokuz yüz dokuz bin dokuz. dokuz yüz dokuz bin dokuz. Aferin Egemen, harikasın. Bu durumda hangi öğrenciler bahçeye fidan dikemeyecekler? Maalesef Taha ve Murat. Üzülmeyin arkadaşlar. Bir an önce eksiklerinizi giderin. Sizler de bundan sonra çok güzel fidanlar dikersiniz. Eğer dört, beş, altı basamaklı doğal sayıları doğru bir şekilde yazabilir, okuyabilirseniz diyorum. O halde hemen bir diğer sorumuza devam ediyoruz kaldığımız yerden. Ahmet Bey eşi ve çocukları ile birlikte yedi kişilik bir ailedir. Aralarında ikişer yaş bulunan beş kardeşin yaşları toplamı altmış beştir. Hmm. Şimdi bu Ahmet Bey. Bu Ahmet Bey'in eşi. Bu birinci çocuk, bu ikinci çocuk, üçüncü çocuk, dördüncü çocuk ve beşinci çocuk. Her çocuğun arasında iki yaş fark var. iki, iki, iki ve iki. Pekala. Aşağı ve bu sadece beş çocuğun yaşlarının toplamı altmış beş. Bu noktaya dikkat edelim. Aşağıdaki hangi öğrenci ortanca kardeşin yaşını, evet yani üçüncü kardeşin, bulmak için toplamı verilen ardışık sayılardan tam ortadakini bulmanın en kolay kuralını söylemiştir diyor. Şimdi Hande dedi ki eğer dedi bu birinci kardeş olursa iki fazlası ikinci kardeş, dört fazlası üçüncü kardeş, aferin, altı fazlası ve sekiz fazlası, harikasın. Aralarında ikişer yaş farkı olduğuna göre bu şemayı çizer, farkları toplar. Tamam, farkları toplayalım. Harika. Bakın şurası değil mi? Her birinde ne yapacak işte? Ee, şuradaki sekize şuraya ekleyecek. Ee, on, on iki, on dört, on altı, on sekiz, yirmiyi ekleyecek. Yani altmış beşten yirmiyi çıkartacak. E, ama sonra kalanı beşe bölmen gerekmez miydi? Kalanı beşe bölmelisin sevgili Hande. Böylece sen en küçük kardeşin yaşını bulursun. Sonra ona da dört ilave ederek de ve böylece ortanca kardeşin yaşını bulursun. Handeciğim biraz daha yolun var. Sen dur bakalım. Halim diyor ki Hande doğru söylüyor. Aferin Halim, tavrı da çok güzel. Fakat eksik. Aynen öyle. Çıkardığı zaman bulduğu sayıyı beşe bölmesi gerekir. Süper. Kalanı beşe bölmesi gerekir. Böylece küçük kardeşin yaşını bulur. Harika. Aferin Halim. Bulduğu sayıyı da dört ekleyerek de. Evet, çünkü biz ortanca kardeşin yaşını bulmak istiyoruz. Ortanca kardeşin yaşını bulur diyor. Harikasın Halim. Gerçekten sen mükemmel bir matematik öğretmeni olabilirsin diyorum. Peki Uğur ne diyor? Ben öyle uzun yoldan yapmam. Hmm. Ailedeki kişi sayısı yedi olduğu, yani tek sayı olduğu için altmış beşi yediye böler, ortanca kardeşin yaşını bulurum. Haydi bakalım. Uğur çok güzel başlamışsın. Evet, ailedeki kişi sayısı tek, süper.
altmış beş de tek, harika. Fakat biz kardeşlerin yaşları toplamının altmış beş olduğunu biliyoruz. Neden bunu bütün ailenin kişi sayısına bölelim ki? Eğer altmış beşi beşe bölmekten bahsetseydi, beş kardeş var ve bu kardeşlerin sayısı tek. E altmış beş de tek. Bölerek ortanca kardeşin yaşını bulurum deseydi çok güzel bir şekilde doğru cevabı vermiş olurdu Uğur. Fakat yedi dediği için burada kaybetmiş oldu değil mi? Çünkü neden? Bakın ne yapacağız? altmış beşi hep birlikte bölelim beşe. Bir kere var beş çıkardık. on beşte üç kere var. Bakın çok güzel bir şekilde ortanca kardeşin yaşını on üç bulduk. Peki Halim'in dediği yöntemden yapalım. Ne yapacağız şimdi? Ne demiştik? sekiz, on, on iki, on dört, on altı, on sekiz, yirmi. Hemen Hande'nin yaptığı işlemi bir yapalım. altmış beşten yirmiyi çıkardı kırk beş. Sonra bunu beşe bölerim dedi Halim. dokuz. dokuz kere beş kırk beş çıkardı. Bu en küçük kardeşin yaşı. Buna da ne eklemesi lazımdı? dört eklemesi lazımdı. on üç. Harika bir şekilde bu da doğru. Şimdi kolay olan yol, yol, pardon, kolay olan yol tabii ki de şu. Fakat Uğur yedi dediği için kaybetti. Cevabımız C seçeneği değil. Henüz Halim'in bilgisi doğru. Uğur yanlış söylüyor. altmış beşi yediye bölersek en küçük kardeşin yaşını buluruz. <laughs> Evet, maalesef yedi kardeş değiller bunlar. Ve ayrıca altmış beş yediye bölünmez zaten. Bulduğumuz sayıya dört ekleyerek ortanca kardeşin yaşını buluruz. Maalesef Ayça'cığım sen iyice karıştırmışsın. Bu durumda doğru cevap Halim'in verdiği cevap olacağı için cevabımız mükemmel bir şekilde B seçeneği oluyor diyoruz sevgili öğrencilerimiz. Evet. Bir diğer sorumuzla devam ediyoruz kaldığımız yerden. Bakalım ne sorusu bu şimdi bizler için. Yandaki tablo Nazlı'nın cumartesi ve pazar günü çözdüğü test sorusu sayılarını gösteriyor. Cumartesi günü mesela seksen dokuz tane, pazar günü elli yedi tane, öyle mi? Nazlı cumartesi günü çözdüğü sorularla pazar günü çözdüğü soruların farkını ortadaki boş kutuya yazıyor. Hmm. Hemen bir bakalım. İlk önce buraya kadar olan kısmı bir halledelim bence ki soruyu çok karıştırmayalım. Bakın cumartesi seksen dokuz soru çözmüş. Pazar günü elli yedi soru çözmüş. dokuzdan iki çıktı, yedi çıktı, iki kaldı. sekizden beş çıktı, üç kaldı. otuz iki fark var. Cumartesi otuz iki soru daha fazla çözdü. altıdan üç çıktı, üç kaldı. dokuzdan dört çıktı, beş kaldı. Burada da cumartesi elli üç soru daha fazla çözmüş. yediden dokuz çıkmaz, gittik komşuya. on yedi oldu burası. on yediden dokuz çıkınca sekiz kaldı. Burada kaldı altı. altıdan üç çıkınca da üç kaldı. otuz sekiz soru da fazladan cumartesi günü çözmüş tekrar. Şimdi bakalım birlikte.
Tabloyu arkadaşlarına gösterirken bakar mısınız yaptığım çıkarma işlemleri derste öğrendiğimiz çıkarma işleminin kuralları ile ilgili pekiştirme olmuş mu diyor. Nazlı'nın fark ettiği kuralları hangi arkadaşı yanlış söylemiştir dedi. Şimdi A seçeneğinde Hakan dedi ki tek sayıdan yine bir tek sayı çıkarsa kalan çift sayı olur. Kontrol edelim. Normalde tekten teki çıkartırsak çift kalır. Evet, mesela üçten bir çıkarsa iki kalır. Kontrol edelim. seksen dokuz tek, elli yedi tek, doksan altı çift, kırk üç tek, yetmiş yedi tek, otuz dokuz tek. Tekten tek çıkarsa otuz iki çift. Doğru. Harika. Aferin Hakan. Büyük sayı eksilen küçük sayı kalandır. Doğru. Bakın çünkü seksen dokuz eksilen olmuş burada. Normalde şöyle düşünelim. Eksilen çıkarma işleminin terimleri için çıkan ve burada da kalan. Dolayısıyla aralarındaki en büyük sayı her zaman eksilen olacak. Çıkan sayı küçük de olabilir kalandan, büyük de olabilir. Önemli değil ama büyük sayının eksilen olması ve küçük sayının çıkan ya da kalandan biri olması doğru bir bilgidir. Betül'e baktığımız zaman bir çift sayıdan hemen kontrol edelim. Çift sayı doksan altı. Tek sayı çıkarılırsa, tek olan kırk üç çıkarılırsa sonucu bakın elli üç, yani tek bulmuşuz. Sonuç tek sayı olur demiş. Doğru. Çift eksi tek yani iki eksi bir birdir yani tektir. Betül'ün yorumu da doğru. Seçkinin yorumuna baktığımız zaman tabloda ortadaki sütuna yazılan sayıların toplamı çift sayıdır diyor. Şimdi otuz iki artı elli üç artı otuz sekiz. Şimdi bunlardan biri çift. Diğeri de çift. Normalde çiftle çiftin toplamı çift. Ama bu tek olduğu için çiftle tekin toplamının tek çıkması lazım. Hemen işlemi kontrol edelim. iki, sekiz daha on. üç de burada on üçün üçü. Elimizde var bir. üç, altı, beş daha on bir. bir de elde on iki. yüz yirmi üç tektir arkadaşlar. Çift değildir. Maalesef Seçkin bizimle değilsin diyerek verdiği bilginin yanlış olduğunu söylüyoruz ve sorumuzun cevabının da D seçeneği olduğunu bir kere daha hatırlatıyoruz diyorum. O halde bir diğer sorumuzla devam edelim kaldığımız yerden. Cumhuriyet İlkokulu öğrencileri ağaç dikme şenliği düzenlediler. Harika gerçekten. Ağaçlar sıra sıra dikiliyordu. Evet. Öğretmen Ali'ye senin diktiğin ağaç hangisi diye sordu. Ali, üçüncü sıradaki ağaçların baştan on yedinci, sondan dokuzuncu sıradaki çam ağacı diyor. Şimdi ağaçlar arasında dörder metre boşluk bırakıldığına göre her sıranın kaçar metre uzunluğa sahip olduğunu nasıl hesaplarız? Gerçekten farklı bir soru. Neden? Çünkü diyor ki baştan on yedinci. Şöyle düşünelim. birinci, ikinci, üçüncü, dördüncü, beşinci, altıncı, yedinci, sekizinci, dokuzuncu, onuncu, on birinci ağaç, on ikinci ağaç, on üçüncü, on dördüncü, on beşinci, on altıncı ve on yedinci ağaç. Baştan on yedinci ağaç. Dolayısıyla bu on yedinci ağaçtan sonra daha ne varmış?
Sondan dokuzuncu ağaç. Yani şöyle olacak. Devam ediyor bu. on sekiz, on dokuz, yirmi, yirmi bir, yirmi iki, yirmi üç, yirmi dört, yirmi beş. Şimdi şöyle düşünün. Sondan bir, sondan iki, sondan üç, sondan dört, sondan beş, sondan altı, sondan yedi, sondan sekiz ve sondan dokuzuncu ağaç. Dolayısıyla bu on yedinci ağacın arkasında aslında iki, dört, altı, sekiz tane ağaç var. Çünkü kendisi dokuzuncu ağaç. Unutmayın bunu. Yani şöyle olması gerekiyor. Aslında ağaçların toplam sayısına baktığımız zaman on yedi tane baştan dokuz tane sondan sanki yirmi altı ağaç varmış gibi görünüyor. Fakat bu ağaçlardan bir tanesi ortaktır. Neden? Çünkü baştan on yedinci ile sondan dokuzuncu ağaçta sondan dokuzuncu ağaç aslında aynı ağaçtır. Dolayısıyla biz burada bir ağacı iki kere işleme dahil etmiş oluruz. O zaman ne yaparız? Biri çıkartır, aslında yirmi beş tane ağaç olduğunu söyleriz. Evet, harika. Üçüncü sırada tam tamına yirmi beş tane ağaç var. Peki sonrasında ağaçların arasında dört metre boşluk. Peki kaç tane boşluk oluyor? Bakın. İki ağacın arasında bir tane dörtlük. İki ağacın arasında bir tane dörtlük. Dolayısıyla birinci ağaçtan yirmi beşinci ağaca kadar aslında bakın bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on, on bir, on iki, on üç, on dört, on beş, on altı, on yedi, on sekiz, on dokuz, yirmi, yirmi bir, yirmi iki, yirmi üç, yirmi dört tane boşluk var. Benim her defasında bunu saymama gerek var mı? Elbette yok. Şunu bilmelisiniz. Birinci ağaçtan yirmi beşinci ağaca kadar aslında yirmi dört aralık söz konusudur. Dolayısıyla yirmi beşten de tekrar biri çıkarıp yirmi dört tane aralık var dememiz gerekiyor. Hemen sonrasında da her aralıkta dört metre olduğunu bildiğimiz için işlemin son aşamasında yirmi dördü de dört ile çarparak on altı elde var bir, dört kere iki sekiz, doksan altı metre uzunluktadır bir sıranın sahip olduğu uzunluk için diye sorumuza yanıt vermemiz gerekiyor. Peki şimdi şıkları kontrol edeceğiz. A seçeneğinde on yedi ile dokuzu topladı, çok güzel, ama yirmi altıyı böylece dört ile çarpmış oldu. Aman Allah'ım, maalesef hatası, hata yaptı. Bir ağacı iki kere dahil etti burada. Hemen sonrasında on yediye bir ekledi. Aa, neden böyle bir şey yaptı? on sekiz, on sekizden biri çıkardı. Bir kere bu işlemin sonucu bile on yedi oluyor. Maalesef burada iyice kafalar karışmış. Ee, on yedi ile dokuzu topladı, yirmi altı. yirmi altıdan bir çıkarttı, yirmi beş. Harika. Bu bize ağaç sayısını verir. Hemen sonrasında birden yirmi beşe aslında yirmi dört aralık olduğunu biliyoruz. Ve her aralığın da dört metre uzunluğa sahip olduğunu bildiğimiz için işlemin sonucu doksan altı. C seçeneği bu sonucu veriyor. on yedi ile dokuzu topladık. yirmi altıdan bir çıkarttık. yirmi beş kalmalıydı. Tekrar üzerine bir eklemiş. İyice karıştırmış burada. Cevabımız çok güzel bir şekilde C seçeneği oluyor diyorum sevgili dördüncü sınıflar. Harika bir soruydu. Gerçekten bu soruyu birkaç kere daha dinlemenizi tavsiye ederim. İyice kavrayabilmeniz için. Evet.
Hemen diğer sorumuzla artık yavaş yavaş toparlıyoruz arkadaşlar. Bakalım birlikte, burada da bol bol toplama işlemi yapacağımız bir soru. Yandaki tablo Tarım Bakanlığı'nın verilerine göre Isparta'daki gül üretimi rekoltesini göstermektedir. O zaman bugünün gülümseten sorularından biri daha. Bizi nereden dinliyorsunuz arkadaşlar? Nereden dinliyor? Nereden takip ediyorsunuz? Evet, buradan Isparta'ya kocaman sevgiler, selamlar gül memleketine. Çok da güzel günlerdir. Hepsine çok sevgiler, selamlar öğrencilerimize. Şimdi sorduk bakalım, yorumlara yazın diyorum. Evet. Şimdi bakalım birlikte iki bin on beş yılında dokuz bin dört yüz seksen üç ton, iki bin on altı yılında on iki bin yüz yirmi altı ton, iki bin on yedi yılında on üç bin üç yüz yetmiş beş ton, iki bin on sekiz yılında on dört bin yedi yüz yetmiş beş ton ve iki bin on dokuz yılında da on altı bin beş yüz yetmiş ton ağaç ne yapılmış? Ağaç değil, affedersiniz, gül üretilmiş diyoruz. Buna göre aşağıdaki bilgilerin hangisi doğrudur diye sordu soru bize. A seçeneği diyor ki iki bin on beş yılı üretimi ile iki bin on altı yılı üretimi toplamı. Hmm, iki bin on beş ile iki bin on altı yani on iki bin iki yüz altmış yedi ile dokuz bin dört yüz seksen üç. Aman basamaklar alt alta gelsin. Çok önemli. yedi, üç, onun sıfırı elde var bir. altı, sekiz, on dört, bir de elde, on beşin beşi elde var bir. iki, dört, altı, bir elde yedi. iki, dokuz, on birin biri elimizde var bir. Verdik buraya iki. yirmi bir bin yedi yüz elli. Diyor ki üretimi toplamı iki bin on dokuz yıl toplamına iki bin on dokuz on altı bin beş yüz yetmiş. Maalesef yanlış bir cevap oldu A seçeneği. Toplam çok daha fazla çıktı. iki bin on altı yılı üretimi ile iki bin on altı yılı üretimi hemen kontrol edelim. on iki bin iki yüz altmış yedi yani. Hemen şuraya yazalım. on iki bin iki yüz altmış yedi ile iki bin on yedi yılı üretimi iki bin on yedi on üç bin üç yüz yetmiş beş. Toplayalım. Toplamı dediği için yine toplayalım. yedi, beş, on ikinin ikisi elimizde var bir. altı, yedi, on üçün bir de elde, on dördün dördü elde var yine bir. iki, üç daha beş, bir elde altı. iki, üç daha beş, bir, bir daha iki, yirmi beş bin altı yüz kırk iki. iki bin on dokuz yılında üretilen gülden tabii ki de az değildir. Çünkü iki bin on dokuz yılında altı bin beş yüz yetmiş ton, fakat bizimki yirmi beş bin altı yüz kırk iki ton. Gördüğünüz gibi on binler basamağında iki on binler basamağında birden çok çok daha büyüktür. Dolayısıyla B seçeneği de yanlış oldu. Hemen C seçeneğiyle devam edelim. iki bin on beş yılında yedi bin seksen yedi ton daha üretilseydi. Şimdi hemen bakalım dokuz bin dört yüz seksen üç. iki bin on dokuz yılında üretilen gül miktarına on altı bin beş yüz yetmişe ulaşacaktı diyor. O zaman ne yapalım? Aradaki farka bakalım. Fark bakalım bu kadar mı gerçekten?
on altı bin beş yüz yetmişten yani iki bin on dokuz yılı üretiminden dokuz bin dört yüz seksen üçü yani iki bin on beş yılı üretimini bir çıkaralım. Eğer fark bize verilen kadarsa cevabımız C seçeneğidir zaten. Soru biraz uzun görünebilir ama bol bol toplama işlemi. Zaten toplama işlemi biliyorsunuz matematiğin en kolay konusu. Sıfırdan üç çıkmaz, gittik komşuya, burası on oldu. Burada kaldı altı. ondan üç çıktı, yedi kaldı. altıdan sekiz çıkmaz, gittik komşuya, kaldı dört oldu, burası on altı. on altıdan sekiz çıktı, sekiz kaldı. Burada dörtten dört çıktı, sıfır kaldı. on altıdan dokuz çıktı, yedi kaldı. yedi bin seksen yedi dikilmesi gereken farka eşit olduğu için C seçeneği cevabımız olabilir. Son seçeneğe geldiğimiz zaman toplam gül üretimi elli bin tonun altında kalmıştır ki bu mümkün değil. Neden? Çünkü sadece küsuratları atarak sayıları toplasak bile bakın on altı bin burada, on dört bin burada, otuz bin yapar. on üç de burada kırk üç bin yapar. on iki bin de burada elli beş bin yapar. dokuz bin de burada altmış dört bin yapar. Küsuratlarla beraber bakın burası altmış beş bin. Şöyle hemen hemen altmış altı bin, altmış yedi bin civarında gül üretimi yapmış oluyor. Hayır, çok çok üstünde diyelim. Dolayısıyla buradaki yanıtımız da yanlış olacağı için sorumuzun cevabı mükemmel bir şekilde C seçeneği oluyor diyoruz. Sevgili dördüncü sınıflarımız. Evet. Bugün de bizlere ayrılan sürenin sonuna geldik ama her zaman olduğu gibi bugün bakalım teşekkür sayfamızda kimler var? Merhabalar, sevgiler, selamlar sevgili Nazmi Oğuz İlköğretim Okulu öğrencileri. Buradan kocaman kocaman sevgiler olsun. Bir de tabii ki Murat Atılgan İlköğretim Okulu öğrencilerine. Hem onlara hem sizlere bizleri dinlediğiniz için, desteklediğiniz için her zaman olduğu gibi bu videomuza da teşekkür etmeyi unutmuyoruz. O halde umarız açıklayıcı olmuştur. Umarım faydalı olmuştur. Her zaman olduğu gibi elimizden geldiğince ve dilimiz döndüğünce anlatmaya çalıştık. O halde sıra sizde. Haydi bakalım, lütfen videomuzu beğendiyseniz kanalımıza abone olmayı unutmayın. Yeni videolarda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.